Değerli futbol severler, Futbol İklimi programına hoş geldiniz. Bir on beş dakika yapacağım bu hafta e, maç öncesi anlamında. E, yoksa Ümraniyespor, Samsunspor maçı bittikten sonra yine Akın abiyle bir aksilik olmazsa karşılıklı program yapacağız. <clears throat> Evet, e, ligin boyu kısalıyor klasik tabirle söylemek gerekirse. E, bu hafta da e, bazı önemli maçlar var. Hem yukarıyı hem de aşağıyı yakından ilgilendiren müsabakalar var. E, bu maçları biraz değerlendirelim bakalım kendi penceremizden. E, önce şunu söyleyeyim. Bursaspor bu hafta bay geçen takım. E, Bursaspor için yani bence kötü bir durum. Çünkü e, geride kalacak, yani maç oynamayacağı için e, bir sıçrama yapması gerekiyordu. Son iki hafta içeride Tuzla'ya, e, deplasmanda Ankaragücü'ne kaybedince e, ciddi bir kırılma yaşıyordu camia. Bu anlamda bir dezavantaj olarak görüyorum. Halbuki oynasaydı ve kazansaydı daha farklı bir süreç olabilirdi diye tahmin ediyorum. E, hafta Denizlispor, Boluspor maçıyla açılacak. İlginç bir maç olur. Çünkü Denizli son hafta Samsun'da beş sıfırlık ağır bir mağlubiyet yaşadı ve pek bir varlık da ortaya koyamadı. Halbuki Mesut Bakkal'la çıkışa geçen, toparlayan bir görüntüsü vardı. Ve Samsunspor maçını bir kaza olarak mı değerlendirecek? Yani böyle bir performans mı sergileyecek? Yoksa bu maç biraz onların moral motivasyonunu da bozmuş mu olacak? Bunu bu karşılaşmada göreceğiz. Boluspor da tam aksine alt taraftan çok ciddi bir yükseliş trendi içerisinde olan, son beş maçının dördünü kazanmış, çıkış içerisinde bir takım. Yani ilk devrenin sonlarına doğru küme düşmeme mücadelesi verir diye düşündüğümüz bir Boluspor vardı. Ama doğru takviyeler, ardından maç performansını artırması, çünkü çok uzun süre maç oynamamıştı. İşte kar yağışı, bay çekmesi gibi sebeplerden dolayı bir çıkış içerisinde ve ilk altının takipçilerinden birisi, yani ilk altı adaylarından birisi diye düşünüyorum Boluspor'la ilgili. Ama ilginç bir maç olur çünkü Denizlispor sağı solu pek belli olmayan bir takım görüntüsünde. E, ardından Keçiörengücü Tuzla Spor müsabakası var. İki takım da e, işte ne akar ne kokar durumunda bence. Yani çok böyle küme düşme riski ya da yukarıyı hedefleme durumları yokmuş gibi e, görünüyor. Ankara'da Keçiörengücü evinde değişik oynayan bir takım. Yani o e, halı sahavari bir e, statları var biliyorsunuz. Gerçi Tuzla Spor da e, gelenek olarak böyle çok dolu tribünler oynayan bir takım değildi. E, bu nedenle Yani futbol severlerin çok ilgisini çeken bir karşılaşma olacağını da zannetmiyorum açıkçası. Yani ben hususi olarak böyle açıp da seyretmem bu maçı diye düşünüyorum. Yani izlemem. Manisa Eyüp maçına baktığımızda Manisa'da geçen hafta çok önemli bir galibiyet elde etti. Ümraniye'yi üstelik uzun süre on kişi oynamasına rağmen mağlup etmişti. Eyüp de e, sansasyonel bir takım. E, Galatasaray'la e, maddi e, ortaklıkları da var. İşte oyuncu transferi şu bu konularda e, Galatasaray'a bonservis verebilecek kadar parası olan bir camia, bir İstanbul takımı olduğu için de oyuncu transfer etmekte zorlanmayan bir takım ve e, yukarıyı hedefliyor. E, ama o da tam böyle istikrarını tutturabilmiş değil. Yani e, ilk ikiden ziyade sanki playoff'ta kalacakmış gibi bir görüntüsü var. iki sıfır öne geçtiği bir maçı berabere bitirebiliyor. E, yani sıkıntılar yaşayabiliyor. Ama güçlü bir kadrosu var tabii Eyüpspor'un, tartışmasız. Manisa'da e, yani yeni teknik direktörüyle birlikte e, toparlamıştı Manisa. E, yine ilginç bir maç olur. Yani e, ne olacağını çok e, kestiremiyorum ben. Maçın favorisi şu diyemeyiz. E, Spil Dağı'nın e, eteğindeki o e, halı sahaya benzeyen statta Manisa F K ile Eyüpspor'un mücadelesi oynanacak. Bir diğer müsabaka Gençler Birliği Balıkesirspor. Gençler Birliği için e, son bilet diyebilirim. Çünkü e, bir türlü o istenilen e, çizgiyi tutturamamıştı. Kötü bir gidişatı vardı ve hep söyledim. Yani futbolu e, uzun süredir takip ediyorum. Yani e, ufkumun açıldığı zamanlardan beri diyebilirim. Bu da yani nereden baksanız bir otuz beş yıldır falan ve benim gördüğüm en kötü Gençler Birliği bu. Hem bulunduğu lig itibariyle hem de kadro kalitesi ve e, lig performansı olarak en kötü Gençler Birliği'ni seyrediyorum. E, Balıkesirspor ise e, kolu kanadı kırılmış, transfer yapamamış, eldeki oyuncularla e, o oyuncuların bireysel e, performansı, onur mücadelesi şeklinde direnmeye çalışan bir e, takım. Balıkesir e, muhtemelen yani çok büyük bir ihtimalle bir mucize olmazsa küme düşecek. E, tabii bu duruma nasıl geldi, ne oldu, ne bitti bunlar e, konuşulması gereken konular. Çünkü iki bin on üç on dörtte e, çok böyle e, sansasyonel bir şampiyonluk hikayesi vardı. Bir sezon Süper Lig'de oynamıştı. Oradan buraya geliş e, bambaşka bir konu. Bunu Balıkesir camiası daha iyi bilir. E, ama e, Gençler Birliği'nin bu maçı ne yapıp edip kazanacağı kanaatindeyim. Balıkesirspor'da hep söylüyorum çok mağlup oluyor ama öyle e, hani amiyane tabirle paket olmuyor yani. dört, beş, altı falan öyle bir şey yemiyor. Mücadele ediyor. Genelde tek farklı kaybediyor. E, bu anlamda mücadelelerine saygı duyuyorum ama güç bir yere kadar, geçen seneki Eskişehirspor kadrosu gibi diyelim. E, Gençler Birliği bu maçı kazanıp biraz rahatlar diye düşünüyorum. E, Bandırmaspor favori, Adanaspor ise e, ligin işte o deli dembelek takımlarından birisi. Ne yapacağı belli olmuyor. Tam istim üzerinde diyoruz. E, çıkacak, yükselecek, e, Fırlayacak, gidecek derken e, puan kaybı yaşıyor. Bu nedenle bu da e, haftanın bence e, futbol kalitesi olarak, yani lig kaliteli değil kabul ama e, kendi içinde diyebilir dersek eğer izlenebilecek müsabakalarından birisi olur. Çünkü iki takım da e, açık futbol oynuyor. Futbol oynuyor yani. E, yapıyor, yapamıyor, başarabiliyor ayrı bir konu ama futbol oynuyor. Bu nedenle ilgi çekici bir maç olacaktır Bandırmaspor, Adanaspor müsabakası. Ee, ÜmraniyeSpor, Samsunspor, e, yani Ümraniye geçen hafta hiç beklemediği bir mağlubiyet yaşadı. E, yani bir şey var, bir sallantıda esasında Ümraniye. E, ama arada parlak neticeler de elde edebiliyor. Samsunspor ise e, yani muazzam bir hücum hattı var. Bir kere onu söyleyelim. Yani kırk gol atmış takım. Ligin en golcü ikinci takımı. E, ve bu kırk golün yirmi sekizini üç futbolcu paylaşmış. Yasin Öztekin, e, Morike Fofana ve e, Tomane. Bu üçlünün yirmi sekiz golü var. Asistleri de ayrı tabii. Özellikle e, gününde olan bir Fofana ligin çok üstünde. Yani bu ligin çok çok üstünde bir oyuncu. E, şey gibi, çekirdek yer gibi adam geçiyor. Gol pası veriyor. Bu anlamda hücum hattı çok zengin bir Samsunspor var ve gol bulacağını ben kesinlikle düşünüyorum. Savunma performansı önemli burada. Ümraniye Stadı'nın da kendine has bir şeyi var. Tuhaf bir yapısı var. Orada ben birkaç deplasman ve Ümraniyespor'un da birkaç maçını izledim. Ev sahibi olduğu maçı. E, değişik bir havası var. Böyle sizi bir türlü o futbol ortamına sokmayan, e, ya alışana kadar maçın bittiği bir e, havası var o stadın. E, tabii Ümraniyespor'un kadrosu da e, güçlü ama dar bir kadroydu. Bunu söylemiştik. İlerleyen süreçte oyuncuların performans düşüklükleri yaşayacaklarını, e, sıkıntılar yaşayabileceklerini tahmin ediyorduk. Nitekim bunu yaşamaya başladılar. E, Samsunspor uzun süredir mağlup olmuyor e, ve geçen haftaki o parlak neticenin ardından galibiyet hedefliyor. Ortada bir maç ama ben yani taraftarlık hislerimin de ötesinde, yani şöyle Samsunspor'un yenilmeyeceğini, yani biz ifadesini kullanayım çünkü ben Samsunspor taraftarıyım. Yenilmeyeceğimizi ve hatta kazanabileceğimizi düşünüyorum ağırlıklı olarak. Ancak futbol bu tabii, ne olacağını bilmiyoruz. Erzurumspor Ankaragücü haftanın en önemli maçı. Liderle üçüncü karşılaşacak. Erzurum'da oynanacak. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ile Ankara çok bazen çok sert eleştirilerine rağmen lider. Belli bir çizgisi var. Gidişatı tutturmuş durumda. Ankaragücü'nün avantajı şu.
E, hücum hattının durgun olduğu zamanlarda stoperleri, hatta sağ beki Erdem, işte Bursaspor maçında gördük, çok ciddi anlamda gol katkısı verebiliyorlar. Yani orada Sinan Osmanoğlu, Yusuf Abdioğlu iki stoperin e, toplam gol sayısı sekiz on arasındadır diye tahmin ediyorum. Erdem'i de kattığımızda on üç on dört golü savunma oyuncuları kaydetmiş. Yani bu önemli. Duran top organizasyonlarındaki başarıları önemli. Erzurumspor ise çok istikrarlı, tec- şey, düzeltiyorum, tecrübeli bir kadroya sahip. Siz bunu yaşlı olarak da okuyabilirsiniz. Bu da beraberinde hem bazı avantajlar hem de bazı sorunları getirebiliyor. Erzurumspor beklediği çizgiyi tutturamadı. Bu nedenle zaten teknik direktör değişikliği de yaptılar biliyorsunuz. Erkan Sözeri'nin yerine Yücel İldiz getirildi. Bence beraberlik kokan bir maç. Yani çünkü Ankaragücü çok böyle kolay yenilen bir takım değil. Erzurumspor da beraberliğe teşne bir takım. Yani beraberlik kokuyor bu karşılaşma, benim tahminim o doğrultuda. İstanbulspor Kocaelispor maçına bakınca, yani Kocaelispor e, sezon aslında büyük beklentilerle girdi. E, taraftarının desteğini alan güçlü bir camia. İyi bir kadro kurduklarını düşünüyorlardı. Ancak bunda çok muvaffak olamadılar. E, ve yani ortada bir müsabaka olur gibi görünüyor. Ama İstanbulspor bence galibiyete biraz daha yakın bir taraf e, görünümünde. E son olarak Menemen Altınordu e, İzmir, Küçük İzmir derbisi diyelim biz buna. Hem alt ligde hem de e, taraftar desteği olmayan iki camianın, yani bir Karşıyaka, Altay, e, Göztepe üçlüsünden herhangi birisi bile değil bunlar, bu takımlar. Altınordu e, bu sene e, kadroyu iyice dağıttı ve düşecek gibi görünüyor. Bence düşecekler. Yani öyle tahmin ediyorum. Menemen'de çok dengesiz, ilginç bir takım. Ne yapacağı belli olmayan bir takım. O yüzden bu karşılaşmada Altınordu kazanırsa şaşırmam. Yani normalde Menemen ağır basıyor ama Altınordu bu müsabakayı kazanacak diye tahmin ediyorum. Evet, hafta öncesi e, görüşlerimiz bu şekilde. Elbette ki e, futbol çok değişken, doğurgan bir oyun. E, daha maçların oynanmasına da iki üç gün var en az. E, pek çok şey değişebilir. Saha içinde pek çok şey değişebilir. Farklı senaryolar gelişebilir. Bu anlamda e, yani bizi yanıltacak şeyler de olacaktır. E, güzel bir hafta olmasını, hafta sonu olmasını diliyorum. E, futbol e, keyfinin olduğu bir hafta sonu olmasını diliyorum. Hepinize